Gerek haberlerden, gerek reklamlardan, kulak misafiri olduğumuz konuşmalardan, sohbetlerden, baktığımız tabelalardan, billboardlardan, kitaplardan, dergilerden, internette gezinirken gözümüze çarpan şeylerden, farkında olalım ya da olmayalım bizde bir tarih oluşur. Yani baktığımız, yaşadığımız, daha doğrusu bizim beş duyu organımıza hitap eden her şey bizde bir izlenim yaratır. Bir geçmişe dair bir silsile yaratır. Biz de ihtiyaç duyduğumuzda bana göre deriz ya da benim izlenimlerime göre diye başlarız söze. Mesela bugün güzellik yarışmalarından bahsediyorduk. Benim izlenimlerime göre en fazla birinci çıkaran ülke Venezuela dedim. Ya sırf istatistiklere, internete bakmamak için bu kadar laf ettim. Benim izlenimlerime göre en fazla güzeller Latin Amerika ülkelerinden çıkıyordu. Özellikle Venezuela'dan. Tabii çocukken güzellik yarışmalarını arada bir izleme fırsatı buluyorduk. Artık güzellik yarışmaları haberlerine bile, tarihlerine bile denk gelmiyorum yani. Ha, mesele tabii ki güzellik yarışmaları değil. Mesele ben bir güzellik yarışmasında jüri olsaydım ve bize sorulsaydı şu otuz tane veya elli tane kadından en güzeli hangisi? Eğer sadece fiziksel güzelliği baz alarak düşünseydik gerçekten işin içinden çıkamazdık. Bu yüzden o yarışmayı düzenleyenler başka kıstaslar, başka ölçütler de belirlemişlerdir. Mesela yarışmacının eğitimi, kariyeri, elbiseleri kendine uydurma yeteneği, makyajı, saçı, sahnedeki duruşu, diksiyonu, iletişimi, tüm bu kıstaslar ayrı ayrı değerlendirilip puanlanır ve en çok puanı alan dünya birincisi seçilir. Yani mesele şu ki sadece güzel olmanız, gerçekten de dünyanın en güzeli olsanız bile insanları buna ikna edemezsiniz. Daha doğrusu sadece güzel olmanız sizi kurtarmaz. Sizin bir şeyleri başarmanıza, bir şeyleri halletmenize yaramaz. Hani Virginia Woolf diyordu ya, ya önce kendinize ait bir odanız olsun. Ondan sonra gidin yazar mı olacaksınız, yönetmen mi olacaksınız, avukat mı olacaksınız, ne olursanız olun. Ama işin açıkçası şöyle de diyebiliriz. Ya ben giderim avukat olurum, sonra kendime ait bir evim olur. Bakın olaya böyle bakınca tamamen günümüze ait bir meslek paradigması ortaya çıkıyor. Aslında Virginia Woolf bizim bu düşüncemizi zaten biliyordu. Onun demek istediği bu değildi. Yani gidin bir mesleğiniz olsun, para kazanın değildi. Victor Hugo şöyle demiş. Çirkindi. Mutlu olsaydı belki de güzel olurdu. Çirkin bir insan mutlu olamaz mı? Veya Çirkin bir insanın mutlu olmaya hakkı yok mu? Ne bileyim, evlenmeye, çoluk çocuğa karışmaya, e, iş dünyasında, kariyer dünyasında o basamakları, o basamakları tırmanmaya, yükselmeye, en tepe noktaya gelmeye hakkı olamaz mı? Elbette bu soruya verilecek olumsuz bir cevap medeni dünyada kendine bir yer bulamaz. Mesele şu ki insanlar çok öne çıkan yönlerini baz alsalar, onları kimlikleri haline getirseler, onları takıntı haline getirseler orada bir problem ortaya çıkıyor. Hatırlarsanız birkaç ay önce işte çok kitap okuyan bir çocuk haberi oluyordu. Neyse ki kısa sürede o o durumu bastırdılar ve artık o çocuk hakkında haber yapılmıyor. Çünkü o çocuk popüler kültürün eline düşmüştü ve biraz daha sürseydi okuma hayatı bitecekti büyük ihtimalle. Benzer şekilde küçük yaşta işte sinema dünyasına, müzik dünyasına atılmış gençler, insanlar çok yakışıklı, çok güzel bilmem başka bir özelliklerine bağlanıp kaldıkları zaman, kendilerini geliştirmedikleri zaman o kariyerleri kısa sürede sona eriyor. Yani işin özü şu ki insan çok yönlü bir varlıktır. Güçlü yönleri vardır, zayıf yönleri vardır. Tabii ki güçlü yönlerini öne çıkarmaya çalışacaktır ama bazı yönlerini saplantı haline getirip hayatını içinden çıkılmaz bir hale getirdiği zaman olmuyor. Yani yalnızlık yeri gelince güzeldir ama yalnızlığı saplantı haline getirirseniz kendinize zarar verirsiniz. Çirkinlik, kimse çirkin olmak istemez ama çirkinlik dünyanın sonu değildir. Çirkin olup da kendini geliştirip veya karizmasıyla nice güzeli, nice yakışıklıyı cebinden çıkaran insanlar vardır. Yakışıklı, güzel olup da iki kelime laf edemeyen tipler vardır. Mesele şu, gerçekten rahatsız edici bir yönümüz olabilir. Gerek çirkinliğimiz olur, gerek cahilliğimiz olur, gerek kabalığımız olur, iletişim yönünden zayıf biri olmamız olabilir. Biz bu zayıf yönlerimizin arkasında kalmaktansa, kendimizi onların arkasında gizlemektense o özelliklerimizin farkında olup yeri geldi mi zayıf yönlerimizi güçlendirecek şeyleri yapmanın yanında kendimizi başka alanlarda da sunabilmeliyiz. Yani ben çirkinim ama akıllıyım. Ben güzelim ama bilgiliyim. Ben konuşmayı bilmiyorum ama bir şeyler icat edebilirim. Hugo gerçekten güzel bir yerden yakalamış. Çirkindi, mutlu olsaydı belki de güzel olurdu.